Çok anlamlı bir fotoğraf.
Kesinlikle. Cumhuriyetimiz böyle kazandı.
Cephede.
Evet. Çanakkale Cephesi canlandı. Evet.
Kartal Yuvamızın kuruluşunun 140. yılında sizlerle olmaktan onur duyuyoruz.
Değerli mezunlarımıza, siz değerli öğrenci arkadaşlarıma da saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum. Sizlerle birlikte olmaktan büyük bir onur duyuyorum. Buranın bir özelliği daha, Ulu Önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün ziyaretleriyle şereflendirdiği bir yerdeyiz şu anda. Yani tarihi 140 yıl öncesine dayanan Kuvayi Milliye memleketi, milli mücadelenin baş şehri, ilk kurşunun ve son kurşunun atıldığı yer. Efendim Balıkesir'de Balıkesir Lisesi.